Ölürsen kaslı çukuruna düşersin oynuyoruz. Gördüğünüz üzere Ronaldo'yu birisi gökdelenden aşağı düşürmüş. Bunu kim yaptı?
Kim yaptıysa söylesin, yakarım oğlum burayı.
Buradaki kişileri teker teker sorgulayacağız. Gerçek katilleri ise kaslı çukuruna atacağız. Görüyorsunuz. Şu anda bayağı sinirliler, gerçek katili istiyorlar.
Hadisine baba, ben burada birkaç kişi yaktım.
İyi yaptın oğlum. Ama ondan önce Ronaldo'nun durumuna bir bakalım. Ronaldo iyi misin?
Nefes bile almıyor baba, ne iyi olacak, baksana pamuk tıkamışlar.
Pamuk mu? Ana baktın mı?
Yo, İmam Efendi demin buradaydı.
Ana imam nereye gitti? Herhalde korkusundan kaçtı arkadaşlar. Neyse hemen silahımı aldım. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. İlk sorgulayacağımız kişi Fakir.
Fakir amca, gökdelenden sen mi düşürdün Ronaldo'yu?
Ne gökdeleni be? Ben Ronaldo'yu bilmiyorum ki. Hem benim yükseklik korkum var. Hem Ronaldo'yu tanımaz hem de yükseklik korkusu olur. Yalancı seni. Vallahi billahi tanımıyorum be.
O zaman kim attı onu?
Ne bileyim, gidin başkalarına sorun. Ana iyi be, tamam, bunun hiçbir şey bildiği yok. Ana bebek örümcek adam.
Yaklaşmayın bana, vallahi atarım.
Atsana atsana, kolay mı oğlum?
Aa, atarım dedim size, fiyu fiyu.
Ana gerçekten de attı oğlum, şu ağlardan kurtulalım mı? Aa, niye attın?
Yaklaşmayın diyorum, yaklaşmayın.
Sorumuza cevap ver. Ronaldo'yu sen mi gökdelenden attın?
Hayır be, Ronaldo amcayı ben çok seviyorum. O futbolun kralıdır.
Ana doğru diyor oğlum, bebek örümcek adamın işi değil bu. Farklı bir atmış olmalı. Hey kaslılar, siz kimin attığını biliyor musunuz? Meow, bana protein tozu ver zombi baba. Protein tozu mu? Ana yanında da şey vereyim mi? Et vereyim mi? Oo, tadında yenmez valla, tavuk göğsü iyi olur. Meow, dumbbelllarım nerede? Ağırlık çalışmam lazım.
Ana bunlar kafayı yemiş oğlum kas yapacağım diye. Neyse bekleyin kaslılar, biraz sonra yollayacağız dumbbell'ı. Ana burada Squid Game var.
Konuş Squid Game, sen mi öldürdün Ronaldo amcayı, söyle, kıskanıyordun değil mi onu?
Ay ne kıskanacağım onu be futbolcu parçası.
Futbolcu parçası mı? Sen Ronaldo'yu ne dedin?
Hemen özür dile çabuk.
Dümene yatma Squid Game kızı, herkes biliyor sen Ronaldo'yu kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum be. Hem ben niye atayım ki gökdelenden?
Bilmem, intikam içindir.
Güzel fikir, aklıma gelseydi yapardım.
Vay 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 çakal. Bir de gizli gizli konuşuyor. Kaslılar ne yapayım bunu? Yolla dumbbell'ı zombi baba, yolla. Kaldırak onu. Kaldıracağınız mı? Ana iyi yolluyorum.
İşte yolladım baba, dumbbell'ınız hazır.
Meow, bu ne be, 5 kilo bu.
Aa, sizi var ya sizi mahvedeceğim. Gel de protein tozunu vereyim karton kedi pisi pisi pisi.
Meow, protein tozu mu? Nerede meow?
Ağzımın içinde.
Meow, kandırıkçı seni, protein tozumu ver çabuk. Anne oğlum gördün mü Squid Game'i kaldıra kaldıra parçalarını ayırdılar. Yürü yürü şimdi. Silahımızı hızlı bir şekilde değiştirelim. İşte bu testere.
Vın vın konuşun oğlum, bak testereyi valla batırırım ha birinize.
Ne bunun elinde testere var.
Konuşma bebek Sonic, haddini bil. Gel oğlum gel şimdi Optimus Prime'ın sorgusu. Konuş şimdi. Ronaldo'yu sen mi öldürdün? Ronaldo mu? O da kim be? Benim görevim dünyadaki bütün insanları korumak.
Peki Ronaldo'yu niye koruyamadın ha?
Ronaldo'nun bekçisi miyim be ben? Ben dünyayı kurtarırım. Ana o da dünyadaki bir insan, niye ona yardım etmedin seni gidi kandırıkçı? Sen attın değil mi gökdelenden? Gökdelenden atmak yerine kafasına roket atardım.
Ne diyor baba bu?
Oğlum bu bizi tufaya getirmeye çalışıyor. Anlaşılan o ki bu öldürmemiş. O öldürmedi zaten zombi baba, küçük zombi, zamanınızda onunla tukatmayın. Ana iyi madem tamam. Burada Granny var. Granny. Büyük anne konuş şimdi. Sen mi öldürdün Ronaldo'yu? Demek sıra bana geldi. Nasıl açıklasam?
Aslında içimde bir yerlerde onu öldürmek istiyordum ama sonra da öldürmedim.
Nasıl yani anlamadım.
Ya işte geliyorlar gidiyorlar. Kim geliyor kim gidiyor Granny büyük anne anneanne diyorsun sen. Bir geliyor bir gidiyor.
Yok yok bundan iflah olmaz baba.
Ha benden de o kadar. Ana büyük anne yaşada yaşada kafayı iyice göçertmiş. Aha bak oğlum burada ateş topu var. Ateş topu sen yaptın değil mi? Neyi? Ronaldo'yu. Neyi?
Sen attın değil mi çakal?
He onu mu diyorsunuz? He ya ben 90'a taktım Ronaldo'ya. Deme ya, ciddi misin oğlum? Ciddiyim tabi, bir 90 atmışım bir de beşik. Uy tadından yenmezdi vallahi, keşke görseydiniz.
Oğlum biz sana onu sormuyoruz, gökdelenden mi attın diyoruz.
He onu mu diyorsunuz ya, ben de 90 zannettim. Tabii ki de ben şey yapmadım ya, atmadım. Ama şu ileride Baksibu var, o yapmış olabilir. Baksibu demek tamam. Oğlum gel. Ana burada minyon var.
Bunu geçen sefer de anlamadım, şimdi de anlamıyorum.
Bunun dilini çözmek lazım. Minyon bak konuş, göz kırıp ağzını şaklat bir şey de. Şak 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 şak. Ana bir şey anladın mı oğlum?
Şak şak dedi.
Yani Baksi bu öldürdü diyorsan 2 kere şakla, dinozor dedi diyorsan 3 kere şak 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 şak.
Bu iki de olmadı, üç de olmadı.
Anlamadım ki ben de. Ana minyonda iş yok. Ama bebek Sonic de olabilir.
Uzak durun benden, yaklaşmayın bana. O testereyi çekin üstümden, yaklaşmayın. Düşeceğim.
Konuş o zaman. Sen mi gökdelenden attın Ronaldo'yu?
Hayır, ben yapmadım. Söyleyeceğim.
Söylesene o zaman.
Ya da söylemeyeceğim. <laughs> Aa!
O zaman kaslılarla sana iyi eğlenceler bebek Sonic.
Meow, zombi baba utanmıyor musun? 2,5 kilo dumbbell'la nasıl çalışayım ben ha? Bundan iyi protein kaynağı olur. Şunun edine buduna baksanıza.
Abicim bende et but yok, ne olur bırakın beni, yalvarıyorum.
Gel buraya besin kaynağım benim, vitaminim benim. Besin kaynağı maşallah.
Aa, durun.
Ana bebek Sonic'ten iyi bir vitamin oldu. Oğlum gel hızlıca yeni silahımızı alalım. Ronaldo'nun katilini neredeyse bulmak üzereyiz hissediyorum.
Dinozor sen mi attın gökdelenden Ronaldo'yu he?
Ronaldo'yu mu? Sen benimle kafamı buluyorsun küçük. Beni görmüyor musun neyim ben?
Dinozorsun.
Ha şunu bulaydın. Küçük kafanı ısırırım. Ne diyorsun sen? Asıl siz ne diyorsunuz oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz ha benimle? Üç pençeyi yiyeceğiniz şimdi. Ana harbiden de 3 tane pençesi varmış. Her neyse hemen bildiklerini anlat. Benim tek bildiğim şey var, o da acılarım. Ana ne yaşadığından ne acısından bahsediyorsun sen, bu kafayı yemiş arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyor. Senin sorgun bitti. Aha da bakın burada Baxi bu var.
Kesin bu yaptı kesin.
Oğlum dur bir sorgusunu yapak. Baxi bu hemen bildiklerini anlat. Gökdelenden sen mi düşürdün Ronaldo'yu? Şimdi olay çok karışık biliyor musun zombi baba? Ben gökdelende otururken Ronaldo yanıma geldi. Dedi bana işte Messi'ye bir çalım attım. Yok işte kafasına zıpladım, uçtum, döner tekme attım dedi. Ben de bunu salladım, hiç inanmadım. Sonra olanlar oldu.
Sonra
Ne oldu? Ronaldo'ya beşik çaktım. Ne beşiği oğlum ana? Gerçekleri anlat. Tamam goy goyu bırakıyorum. Baldi de oradaydı. Baldi'ye dedim ki Ronaldo'ya sarıl. O da sarıldı. Sonra? Sonra? Attı onu aşağı. Vay çakal yalancı seni. O attı. Suçu bana atmaya çalışıyor. Ana hangisi attı ki?
Baba benim kafam karıştı.
Oğlum bunlar bizle oynamaya çalışıyor. Kaslılar siz ne diyorsunuz? O dumbbell presleri yollayın da bir presleyeyim şunları. Şu dumbbellları yollayın da göğüs basacağım. Meow, ben de sırt çalışacağım. Yollayın çocuklar ikisini de. Anne ne diyorsun oğlum, yollayak mı?
İkisi de zaten olay içinde baba, ikisi de katil sayılır.
Haklısın. Bakse bu. Senin gibi yalancıyı dünyada görmedim. Yürü git. Hayır ha. Öyle de gidersin. Sağda görüşürüz. Hayır ha. Ana kaslıların arasına kaldım incecik. Ana zarganayım ben. Meow, şu zarganaya bir protein tozu verin çocuklar, şişsin. Beni bırakın, ben hiçbir şey yapmadım kıkılar. <laughs> Yok yok, bunlarla ne kas çalışılır ne de büyülür. Hiçbir işe yaramazlar. Harbi ya 2,5 kilo dumbbell'larla anca ısınırım ben.
Baba bu kaslılar ağırlığı beğenmedi.
Ne yapalım oğlum, 300 kilo dumbbell mı atalım onlara, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ki gerçek katilleri sonunda ortaya çıkarabildik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olun. Ekranda da iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.